Merhaba arkadaşlar, ben Doruk ve yanımda Ata var.
Ben Atora.
Bugün 1.5'te Hunger Games çekiyoruz. Kitli, evet.
Gitti. Ve ben
Bunlar kim?
bilmiyorum. Böyle yabancı. Bak şimdi ne kadar çok küfür edecekler.
2 dakika kaldı. Oğlum chestlerin yanına gidecek. Chestlerin yanında mı duracağız?
Biz hayır buradan başlamıyoruz bir de Doruk bak gel. Hani böyle yerden başlamıyoruz.
Ha, buradan başlıyoruz.
Bu tepeden baş.
Diğerleriyle aynı yani. Bunlar... Ha, hepsi böyle zaten.
Ama hileli ya kit yani hile oluyor.
O.
Neyse biz hiçbir şey Doruk.
Yani.
Birbirimizi koruyacağız.
Ha.
Bir de bir dakika olumsuzluk oluyor yani. Olumsuzlukta kimseye vuramıyorsun hayvanlar içinde. Olumsuzluk bittiğinde herkes birbirine giriyor. Allah ne verdiyse saldırıyor.
Oğlum hileler açık değil.
Yok ya o alan değil. Kit yani bir hile söylüyor tek kit açık.
Ha. 2 dakika kaldı. Biraz gezecek miyiz?
Gezek etrafı pampa gel.
Şu tarafa gidelim. Herhalde serverde argo kelimeler yasak.
Yo adamlar çok kötü laflar ediyor.
O zaman umarım videodayken etmezler.
Ederler. Bosscraft'ta 1000 tane ettiler görmedin mi?
Hiçbirini görmedim. Mesajlara pek dikkat etmem ben.
Burada bir de başkent Craft var. Orada istediğin her şeyi kırabiliyorsun.
Bunda hiçbir şey kıramıyoruz.
Bir söyleyeyim beni burada ezik görerseniz şaşmayın çünkü ben burada çok kötü oynuyorum. Yani başka kötü oynuyorum.
Hunger Games'i iyi oynayan tüm Hunger Games'leri iyi oynar.
Ama kitleleri belki iyi oynuyor. Neyse o kötü ki. Ben bir
Arkana bak.
Oğlum samuray çok iyi bir şey sanırım.
Arkandayım.
yok be. Samuray doğrusu biraz daha güçlü vuruyor da ayakkabılığını oynuyor. Ama Ares'te Diamond kılıcın 20 tane okun, bir yayın, 5 tane elmam, demir kask, demir ayakkabı, chainmail ve chainmail leggings.
40 saniye kaldı. Ortaya yaklaşalım.
30 saniye. 30 saniye kaldı. 10 saniye kaldığında birlikte geri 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 sayalım.
Başlıyoruz. 20 saniye kala kasar benim bilgisayar. Meşhurdur ya. Meşhur. Ye tuzağa düştüm. Ama ölmüyorum.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3. Korkuyorum abi, yapmayın.
Ha, Diamond Sword. Oha. Altın elmam var.
Bir tane diamond. Doruk arkana bak Doruk. Ben varım arkanda.
Ne haber?
Gel.
Oğlum iki tane okum var.
Gel pampa, beni takip et.
Ay iki tane okum var diyorum. İki tane yayım var. Oğlum serveri de yani server dediğim yani
Benim ben
hayır işte neydi? Bu Hunger Games yerini de hiç bilmiyorum haritayı.
Bir de dungeon.
Hayır.
de burayı pek de iyi bilmiyorum ya.
O güzelmiş.
Chest var, chest var. Hatta large chest. Of neler çıktı. Oğlum ne oluyor lan? Ana!
Ne oldu?
Tuzakmış ya bura.
Olumsuzluk kapandı.
Aa,
TP atsana.
yanıyorum. Yanıyorum. İmdat. Doruk yardım et. Doruk neredesin Allah aşkına ya?
Suda.
Ya.
Hayır suda.
Değil.
Evet sudayım.
Diamond. Doruk'un dilinde diamond. Değil. Iron.
Ya ben de burada.
Chestplate. Neredesin Doruk?
Suda.
Hayır.
Öldün mü?
Adadayım.
Oo bu harita.
Adada.
Yok. Aa buradasın Doruk.
Evet.
Bende ne var biliyor musun?
Ne?
Ne var biliyor musun?
Ne?
Canım gidiyor.
Ha canın gidiyor mu var? Umarım videoda Skype'ın cızırtısı çıkmaz.
Allah rızası için.
Bir de
Aynen.
Çünkü bazen Skype'tan çok cızırtı geliyor da.
Aynen de pompa. Aynen.
Ha sessiz
Şu an hiç komik değilim biliyorum da.
Kit info.
Kit info yani bilgi. Doruk bu videomda küfür yazanlar olursa resmen engellerim ya.
Oğlum ben... Sen kaleye mi girdin?
trambolin. Trambolin.
Sen kaleye mi girdin?
Trambolin.
Hayır.
O hayır, yanındaki taş şeyim.
Oğlum ben koşamıyorum. Çok acıkmışım. Neden koşamıyorum diyorum ben de. Neden koşamıyorum? 1.5'te koşma mı gitti dedim.
Şimdi Doruk YouTube'a koyarsa onu size sesleniyorum. Doruk'a küfür ediyorsanız da küfür edilmek de ne kazandınız şimdi?
Ettiler ya.
Çok ettiler mi sana küfür?
Yo. Dia set falan, diamond set falan yazıyorlar. Dia.
Bir diamond set adam.
İşte ondan ne zor, ne kötülük gelir işte. Herkese oyunda iyi başarılar.
Evet.
Onun kitsiz olanlara acıyorum.
Bazı adamlar hilesiz oynayın da delikanlı kimmiş falan diyorlar.
Şey,
Harbi de delikanlı.
nerede?
O delikte bir tane chest buldum.
I found the
Hayır.
Ne biçim dünya başlasın sonuna.
Bak, bunun içinde bir şey olabilir ha. Yok.
Ben kaleye girdim ha.
Ben kaledeyim.
Ben aşağıda.
Yüksek kaledeyim daha doğrusu.
Kaçıncı kat? Bir dakika, kaç kişi kaldı? 4 oyuncu.
Orada bir yer vardı.
İkisi de biz.
Evet, balkona çıkacağım diye inmiştim.
Ne diyor? Doruk, mahsur kaldım.
Nerede?
Kaleden çıktım. Ya Doruk Allah aşkına neredesin ya?
Ben mi? Büyük kalenin içindeyim. Surların içindeyim. Güvendeyim.
Atla, suya atla.
Oğlum, ben burada chest arıyorum.
Tony Mini öldürüyoruz tamam mı kanka?
Ne?
Oo adam VIP'ymiş ama.
VIP ne ya?
VIP'yi daha bilmiyorsa sen nesin Allah. Bu oyunda böyle VIP'lere açık kitler oluyor. Tank diye bir tane var, full diamond set, diamond kılıç.
Belki de oğlum diamond set bulmuştur.
Hades
Kendisi de
ana Doruk. İkimize de iyi şanslar.
diamond sword buldum bir tane daha.
Hades çok manyak bir şey söyleyeyim. Yani böyle vurdun mu yanıyorsun.
Şu an Hades miyim? Evet, Hades. Şuraya atlayabilirim. Atladım.
Ahtapot!
Ahtapot öldürme ya. Ahtapotların ne suçu var?
Yoksa
Saldırmıyor da. Ama kötü görüntü.
geber.
Doğru, ölün ahtapotlar.
Doruk neredesin? Aha bir tane daha. Tiplerinden nefret ediyorum. Hiç sevmiyorum bir de tiplerini. Bu ne ya mürekkep?
Sanırım seni gördüm. Suda yüzüyor musun? Hades var bir tane.
Evet. Nerede?
Aa, Hades dediğim ya full demirli biri var.
Sattı. Bir dakika ya.
Demir pantolonu var. Demir üstlüğü var. Çelik pantolonu.
Şimdi taşın üstüne çıktı değil mi o?
Evet.
İşte o benim.
Aa bak. Arkana bak. Tam arkandayım.
Neredesin?
Tam arkanda yukarı bak. O kadar da değil.
Ha?
Lan biri bana dalıyor.
Ha şurada.
Lan. Lan. Diamond setli.
Ha, aynen.
O be.
Altın elma yiyorum.
Ye yavrum ye, ben de geliyorum.
Gel. Honey diye biri. Honey diye. Gel.
Tam diamond setli biri.
Beni vurma.
Abi bunu nasıl öldüreceğiz? Çekil, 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 çekil. Oo abiniz pro, sizden pro. Tamam yanlış dedim, yanlış. Bak özür dilerim. Sen kime dalıyorsun? Bana dalmadın kesin.
Bana niye dalıyor o zaman?
Oo headshot. Yine vurdum. Doruk. Öldür şu pisliği.
Çok pis lan.
Geber.
Adam çok pis. 7 milyon tane ok yemiş hala ölmüyor.
Ya İstanbul'dan fazla olursun.
Creative. Creative gibi.
7 milyon tane ok yedi.
Hayır dalma, dalma bak bana dalma pişman olursun.
Arkadaşıma ne cüretle dalarsın sen.
Oha ya adam ne kar bu?
Iskaladım.
Ya abi durmasana, yardım et.
Geliyorum. Bana da öyle daldı. Ne cüretle dalıyorsun lan?
Vallahi.
Lan ben de ölüyorum. Oğlum.
Asıl ölecek kişi benim.
Altın elmam var bir tane daha. Canın fazla mı?
Bunların %71'ini ben vurdum ha.
Ya yarısını sen yarısını ben işte.
Yok be.
Oğlum sen ondan ya ben ondan kaçarken kaç kere vurdum görseydin.
Daha. Yok.
Lan geldi. Allah senin. Onu öldüremeyeceğim. Oğlum sen kaç. Oğlum sen kaç.
Zehirledim. Zehirledim.
Oğlum sen kaç, ben şunu halledeyim. Elim diamond elmamla. Ay diamond elma ne?
Diamond diye bir şey yok.
Abi ya. Hiç.
Altın elma.
Canı gözükse iyiydi ya.
Aynen.
Of Doruk uçtu uçtu.
Oha fırlatıyor oğlum. Sen de arkadan bir dalsan.
Ben onu sana arkadan bir dal ona.
Vuramıyorum. Öleceğim. Öleceğim abi.
O ben de öleceğim.
Öleceğim.
Yenilemem gitti. Ateş ama ateş direncim var.
İki canım kaldı benim. İki canım kaldı benim abi.
Oğlum sen ondan kaç, arkana bak. Arkana bak, duvara çarpmak üzeresin.
Ben ölmek üzereyim.
Öldün.
Yarım can.
Öldün.
Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ben hayatta kalmak için yaşamış adamım.
O 3 canım kaldı. Pusula. Keşke okum olsaydı da o.
20 okum senin için harcadım ben.
Oğlum o adam olmasaydı biz Hunger Games'in kralıydık da.
Aynen ya. Ben doğrusu kötüydüm. Skywars'taydım ben.
Aa, aynen Skywars da süper. Skywars süper bir şey.
Benim tabletimle yüklü.
Adam team işareti yapıyor. Adam takım işareti yapıyor. O Türk.
Zaten Türk.
Onunla takım olsana.
Oğlum seni öldürdü.
Olduk da. Şerefsiz kaç kaç.
Oğlum ben böyle şeyleri bilirim. O yüzden hiç tamam demiyorum. Ben teklif ediyorum hep. Başkalarınınkini hiç demiyorum. Bana çok oldu böyle şey. MCSG'de.
Neredesin ha? Doruk git. Git. İyice uzaklaş.
Oğlum bana sponsor ol. Bana ok falan ver.
Önüne bak. Önüne bak.
Sponsor ol bana. Slash slash sponsor.
Nasıl?
Yan çizgi sponsor. Oğlum hala takımım diyor.
Böyle normal sponsor mu?
Bak takımım diyor, dalıyor. Arkadaşlar böyle oyunun ortasında sizden güçsüzse aha oğlum
Ana!
Oyun da.
oyun deathmatch aldı, ben ne oldu, berabere mi kaldık dedim.
Hitmatch.
O iki tane hackli. Hareket edemiyorum. Ha.
Abi istediğin şeyi alabilirsin. Zeytindesin.
Oha. Ekinler hepsi ekinlerde.
Evet değiştirirsen bitti.
Niye bittim ki?
Ah be ne kadar akılsızmışız ya. Gemiye kaçmayı aklımızdan bile geçiremedik evet.
Aslında ben geçirdim. Hatta kaçıyordum. Kaçarken adam bana bir çaktı.
Ya Honeymin hala adama bekle bekle takım olalım falan diyor.
Neyse. Neyse ya, çıkalım ya, burada iş yok.
Tamam.
Minehunger belki ha?
Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar.
Minehunger.
Atayla Hunger Games veya server maceraları serimize devam edeceğiz. İyi günler, iyi oyunlar.
Bol diamondlar.
Bol diamondlar. Ha, devam edeceğiz ama like gelirse.
Ve
Hadi benden bu kadar.